Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, bugün yeni konsolum Xbox Series X alalı tam bir hafta oldu. Bir hafta deneme fırsatım oldu. Ve bu videoda sizlere hem ilk tecrübelerimden bahsetmek istiyorum, hem de Xbox'ın içeriğine hep beraber bir bakalım istiyorum, ne var ne yok. Xbox'a geçmeden önce, içeriklerine geçmeden önce arkadaşlar, Microsoft çok mükemmel bir cihaz çıkarmış gerçekten. Yani yeni jenerasyon bir konsol, evet. Zaten iyi olacak, bunu da biliyoruz bugünkü teknolojiye bakarak, ama Microsoft'un mevcut içinde, yani konsolun içinde bulunan parçalara bakarak ve performansını değerlendirirsek, yani böyle bir şeyin ortaya çıkacağı hiç kimsenin aklına gelmezdi. Biliyorsunuz çok yüksek performansa sahip bir konsol ve çok şey yapabiliyor. Ve çok şeyi aynı anda yapabiliyor. Canlı gördüğünüzü bilmiyorum. Açılış videom da var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Konsol ilk kartonunu açarken sanki yeni jenerasyon bir konsol değilmiş gibi gözüküyor. Çünkü çok küçük. Yani yapabildiklerine göre çok küçük bir konsol. Microsoft burada mükemmel bir iş çıkarmış. Hem çok küçük ve yani çok güzel bir duruşu var. Klas. Sade yapmışlar. Yani odanızın neresine koyarsanız koyun çok güzel bir duruşu var konsolun. Ve arkadaşlar sesi. Birazdan zaten sesini de dinleteceğim size. Sesine de geçeceğiz. Mükemmel bir şey ya. İnanın sadece fanın çektiği havanın sesi duyuluyor. O da kulağınızı iyice havanın girdiği yere dayamanız lazım. İyice yakınlaşmanız lazım duymanız için. Aksi takdirde sadece tabii ki CD koyarken mesela ilk CD okuduğu anda CD'nin sesi geliyor doğal olarak. O da sadece birkaç dakika sürüyor. Ondan sonra o da geçiyor. Ve hiçbir şey duyulmuyor. Gerçekten hiçbir şey yok. O yüzden şimdi fazla beklemeyelim. İlk tecrübelerim bunlardı. Gelin hep beraber konsolun içine bir bakalım. İçeriklerine, menüsüne, oyunlar açalım. Oyundan oyuna geçiş anı da var biliyorsunuz. Quick Resume diye adlandırılan bir program ya da bir uygulama diyeyim konsolun içerisinde. Yani bir aktif oyundan bir diğer aktif oyuna herhangi bir oyunu kapatmadan geçiş yapabiliyorsunuz. Ama görsel olarak görmeniz daha iyi olacak. Haydi hep beraber konsolumuza geçelim.
Bu kadar. Yani ilk hızını burada görüyoruz zaten hemen olarak. Konsolu kapayıp açmanız hemen hemen, yani taş çatlasın gerçekten birkaç saniyenizi alıyor. Bir kere arkadaşımla yapmıştım. İşte göstermek için kendisine yanıma geldiğinde. Xbox'ı kapatıp tekrar açmak, yani kapatması hadi 5-10 saniye sürse, açması da keza bir de şöyle bir durum var. Konsolu birkaç dakika içerisinde geri açarsanız eğer ilk baştaki gördüğünüz Xbox yazısı gelmiyor. Yani direkt şu an gördüğünüz menü açılıyor. Bir güzel yanı da bu. Eğer belirli bir dakika bekleyip ondan sonra açarsanız tekrar Xbox menüsünü, Xbox yazısını görüyorsunuz. Ondan sonra direkt bu menüye atlıyor şimdiki olduğu gibi. Yani çok müthiş. Ana menü böyle. Düzeneği böyle. Ben şu an işte Need for Speed'i indirdim. FIFA 21 görüyorum güncelleniyor. Şu anda CD versiyonu olarak FIFA 21 konsolun içerisinde. CD'siz olarak benim oyunlarıma şöyle bir geçersek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da yani menü içerisinde atlayıp işte uygulamalarına geçmek isterseniz, oyunlarınıza geçmek isterseniz yani o kadar çabuk oluyor ki her şey. Çok yani çok alışılmamış bir durum aslında. Şu anda gördüğünüz gibi FIFA'nın güncellemesi sürekli işte 80-90 ila 120'lere kadar, 130'lara kadar çıkıp 150-160'lara kadar bazen çıkıp inebiliyor. O aralıklarda inme gücü, download gücüne sahip. Yani internette ya da downloadlarda herhangi bir sıkıntısı yok. Şu anda FIFA 21'in CD'li versiyonu şu an konsolda FIFA 21'in CD'si. FIFA 21'in XS, yani Series X ve Series S versiyonları 4 Aralık'ta çıkacakmış. Onun bilgisini aldık. Şu anda burada mevcut. Eğer Xbox One'da bir oyun oynayıp da o oyunu Xbox Series X'te devam oynamak istiyorsanız, ben de mesela FIFA 21 gibi, ben FIFA 21'i Xbox One'da almıştım. Şu anda Xbox Series X'e geçiş yaptım ve bu bir sene içerisinde oyunu alıp konsola geçiş yapanlar One'da başladıkları oyunu Series X versiyonuna dönüştürebiliyorlar. Şurada da görüyorsunuz. Şu sağdaki normal One versiyonu, solda da görüyorsunuz alt köşede XS yazar. Bu da yeni versiyonu. Buna da 4 Aralık'ta girme imkanı bulacağım. Oyunlar bunlar. Arkadaşlar göstermek istediğim şey Series X'e özel bir durum söz konusu. Demin de anlattığım gibi oyundan oyuna geçiş yapmak. Apex'e bir giriş yapalım.
Şu an ilk defa tanık olduğum bir şey var. Ben Apex'i başlatmadım. Yani bugün ilk defa açıyorum bugün. Ve şu an değişiktir bu menü geldi. Direkt olarak bu geldi. Normalde buraya gelmesi biraz sürüyor. Yani oyunu açmış olmanız lazım direkt buraya gelebilmeniz için. Hayret, bu kadar çabuk olacağını inanın ben de tahmin etmemiştim. Buradan Forza Horizon 4'e bir geçiş yapalım. Forza Horizon 4 Microsoft'a ait bir oyun biliyorsunuz. Microsoft'un stüdyosundan çıkma. Oyunu başlatalım. Bunu One X'te denediğimde olmamıştı.
Okay, Number One.
Tabii Series X'e, Series S'e yeni jenerasyon özel olduğu için.
Ich habe die Route zu einer Rennveranstaltung in der Nähe geplant.
Yani oyundan oyuna geçiş yapamıyordunuz. Sadece oyundan bir uygulamaya geçiş yapabiliyordunuz. YouTube gibi mesela. Yani YouTube'dan oyuna geçiş yapabiliyorsunuz. YouTube'u kapatmadan, aynı şekilde oyunu kapatmadan YouTube'a geçiş yapabiliyorsunuz.
Bei nächster Gelegenheit wenden.
Fakat oyundan oyuna geçiş olmuyordu. Burada oyundan oyuna geçiş var. Şu an ne yaptık? Tekrar az önce açtığımız Apex'e bir geçelim. Quick Resume yukarıda sağda üstte görüyorsunuz. Quick Resume aktif şu anda. Ve direkt beni az önceki menüye direkt geri getirdi. Oyunu tamamen yeniden başlatmadan az önce nerede bıraktıysam oradan devam ettiriyoruz. Şu an karakter seçimindeyim. Aktif oyundayım. Tekrar oyun değişikliğine gidelim. Tekrar Forza Horizon 4'e bir geçiş yapalım. Quick Resume tekrar yukarıda görüyorsunuz. Ve şu an aktif. Tekrar oyunuma geri gelmiş oldum. Ve bu bütün oyunlarda böyle. Gerçekten çok güzel bir şey ve çok hızlı.
Bei nächster Gelegenheit wenden.
Oyundan oyuna geçiş almanız. Buradan tekrar Apex'e geçelim. Tekrar gösterelim. Quick Resume.
Tekrar buradasınız arkadaşlar. Çok güzel. Oyunun içinde de olsanız, sadece menüde de olsanız. Şu anda buraya geliyor çünkü şu andan itibaren devam tıkladığım zaman online serverlara bağlanıyorum. Ve otomatik olarak oyundan çıktığınız zaman, yani görsel oyundan çıktığınız zaman oyunu kapatmıyor ama online olduğu için siz bir server'e giriyorsunuz. Sizi otomatik olarak server'dan atıyor sadece. Fakat oyun hala açık kalıyor. Tekrar Forza Horizon 4'e geçiş yapacak olursak burada yine net bir şekilde göreceksiniz. Oyun kaldığı yerden, bıraktığınız yerden devam ediyor arkadaşlar. Ve bütün oyunlarda böyle. Buyurun. Devam. Bıraktığım yerden devam ediyorum. Çok pratik, çok güzel bir şey. Gerçekten o kadar güzel bir iş çıkarmışlar ki çok hızlı, çok net bir oyun. Çok net bir konsol. Şu an tekrar oyundan çıkacak olursak, şu anda her şey çok güzel ilerliyor. Şu anda televizyonun ortasında görünen şey konsol, yani bir oyuna girdiğim zaman televizyonum otomatik olarak oyun moduna alıyor. O yüzden önce bir siyah ekran geliyor. Yani konsolla herhangi bir alakası yok. Ve arkadaşlar görüyorsunuz çok net, çok güzel. Buraya oyunlara giriyorsunuz. Hiç bekleme yok, iş yapma yok. Gerçekten MÜTHIS hızlı. Bunu bakarken diyebilirsiniz mesela, yani One'la hiçbir farkı yok ama kendiniz kullandığınız zaman aslında her şeyin ne kadar akıcı olduğunu anlıyorsunuz. Game Pass'a girmek mesela hızlı. Bütün oyunlara bakmak istediğim zaman bütün oyunları gösteriyor. Game Pass da biliyorsunuz arkadaşlar Xbox'ta çok güzel bir şey. Size birçok oyunu sunuyor. Xbox 360 oyunları dahil olmak üzere bir sürü Battlefield gibi, Need for Speed gibi, EA Play abone uygulaması, programı Game Pass içerisine alındı Series X'in çıkışıyla beraber. Bu çok güzel. EA oyunları da dahil. Tabii en yenileri yok ama mesela FIFA 20 gibi, bütün Need for Speed oyunları gibi, Battlefield gibi, bunların hepsi EA Play'e ait oyunlar. Bunların hepsini Game Pass'a üyeyseniz oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Türkiye'de bilmiyorum ne kadar Game Pass'ın aylık Fiyatı herhalde yanlış bilmiyorsam, yanlış okumadıysam 40 kusur liralarda bir şey olması lazım. Bizim burada 12.99 arkadaşlar. Game Pass üye olma ama Game Pass'ın değer mi değer? Neden derseniz bir sürü oyun var içerisinde. Bir. Artı bu online oynayabilmeniz için Xbox Live dedikleri, o da Game Pass içerisinde dahil. Yani Game Pass Ultimate'e üyeyseniz otomatik olarak Gold Life'a da sahip olmuş oluyorsunuz. Çok güzel bir şey. Yani Xbox özel olması bir yandan çok güzel. Menü burada arkadaşlar. Store, Entertainment diyor, Eventler diyor, Community. Şuna Store'a girecek olursak. Yani çok çabuk oluyor arkadaşlar. Çok çabuk geçiş yapabiliyor. Mesela Store'dan çıkıp benim app'lere geçiş yapmak istediğim zaman buyurun. Yani çok güzel, çok hızlı ve dikkat çekmek istediğim bir nokta sesi arkadaşlar. Gelin Xbox'ın sesini şu an itibariyle aktif olarak 3 tane oyun açtık biliyorsunuz. Hala 3 oyun açık ve gelin Xbox'ın sesini bir dinleyelim. Evet arkadaşlar, duydunuz. Gerçekten hiçbir sesi yok. Sadece benim konsolun yanında yerde bulunan subwoofer'ın, sinema sisteminin sesi, havalandırmanın sesi geliyor sadece. Ama konsoldan gerçekten yani hiçbir şey duymuyorsunuz. Bilmiyorum mikrofondan geçti mi ama ki geçilecek bir ses de yok aslında. Sadece dediğim gibi çekilen havanın sesi geliyor. Onda da yani kulağınızı iyice konsola dayamanız lazım. Onun sesini duyabilmeniz için. MÜTHIS bir konsol çıkarmışlar. İnşallah devamı gelir. Microsoft daha bakalım neler çıkaracaklar önümüzdeki dönem içerisinde. Oyun videolarım gelecek. Konsol oyun videolarım gelecek. Assassin's Creed Valhalla var. Onunla bir seri başlatmayı hedefliyorum. Need for Speed'in Hot Pursuit Remastered oyunu çıktı. Onunla bir şeyler yapabilirim. Bir şeyler düşüneceğim yani ilerleyen zamanlarda oyun videoları da Xbox Series X ile beraber gelecek. Videolar gelecek. Genel anlamda videolar gelecek. Psikoloji videoları, challenge'lar gelecek. Hatta yakın zamanda bir challenge yapmayı planlıyoruz. Onun hazırlık aşamaları devam ediyor.
Güzel videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha abone olmadıysanız abone butonuna tıklayarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.